Tuğla, bana bir soğuk Fanta ya da kola ver. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Şimdi bana diyeceksiniz ki pazar günü ne çıkacak, ne yapılacak, ne edilecek, ne çıkartacaksın diye soracaksınız. Ben biliyorum ama pazar günü yılın mezatını yapıyorum ya. Milletin arayıp da bulamadığı kuşları pazar günü bir canlı yayına çıkartalım. Erkeğe bak erkeğe, maşallah, ömrü uzun olsun. Maşallah abiler. Ben kapıyorum. Arkadaşlar <clears throat> abiler pazar günü erkek beyler, boz erkek, dört yaşında antika. Ay maşallah, canını yiyeyim senin ya. Boz erkek antika dört yaşında. Kuşu da görüyorsunuz abiler, oyunlu. Evet abi. Önce kendi yavrusundan başlayalım. İster uçurun. Bakın o yavru hazır bir yavru. Tüye girdikten sonra bırakmış zaten uçurmayı. Bu da diğer hazırı. Ahmet abi hoş geldin. Ha, milletin aklıyla oynayacağım, aklıyla. Pazar günü herkes anlatıyor ya. <clears throat> Nasıl diyor kuş çıkacak diyor ya. Millette diyor kuş yok diyor. Oyun kuşu yok diyor. Gömüyü buldum, haberiniz yok. Hazır beyler. Hazır. Gelsin parasını benden alsın. Boz yavru. Bakın. İkisi de kendi evladı beyler. İkisi de kendi evladı. Ha, kuş camiası. Benden sizlere selamun aleyküm diyelim. Şöyle de bir tane antika bir dişi çıkartayım mı? He? Bir de şöyle bir antika bir dişi çıkartayım değil mi? Hay maşallah. Beyler, bozun eşi, boz dumanlı dişi. Bakın abi, çıkardığımız kuşa bir bakın abi. Pazar günü YouTube'da. He, şimdi siz bana diyeceksiniz ki o boz dumanın yavruları yok mu hazır? Olmaz mı ya? Siz bana paradan haber verin ya. Ya beyler, pazar günü çok büyük bir mezat yapıyorum. Pazar günü hazır beyler. Boz dumanlı yavru hazır. Haberiniz olsun. Boz yavru hazır. Boz dumanlı yavru hazır. Diğer boz dumanlı yavru.
Kuşları görüyorsunuz beyler. Kuşları görüyorsunuz. Bakın abi, arazide bastıramayan kuş bu. elli metre oynayan kuş bu beyler. Bak elli metre giden kuş bu beyler. Kuşun ayak takımına bakın. Onun videosu da var, onu da söyleyeyim. Bu da diğer hazır boz yavru. Bu da diğer hazır boz yavru. Alan iyi kuş alır abi. Kuşlara bakın ya. Kuşlara bir bakın abi. Millet böyle kuşu zor bulur. Biz vallahi böyle kuşları nasıl buluyoruz ben de hayret ediyorum. Şu kuşun videosu var beyler. Bakın şu boz dumanlılar da, şu boz dumanlı perçemli erkek, boz dumanlı dişi düz. Ama bozlarla bağlantıları var beyler. Bilginiz olsun. E bir de dediniz ki sarıdan bahsettiniz bana. Alın ha. Benim yer, yer dar ya. Sarı erkek de hazır beyler. Sarı erkek de hazır. E dedik ki ona da bir tane takım uydurak, biliyor musun? Sarı erkek kılıç ya. Bir de dedik dişi, dişi çıkartalım hazır. Şöyle milletin gönlünü alalım. Millet oyun kuşu beslesin. Millet bilmediği kuşa hizmet etmesin. Değil mi? E dedik ki bir tane de böyle bir takım sarı yapalım. İyisini çıkartalım dedik. E bir de dedik ki kardeşim kuş camiasına kupaya kuş atın da beraber izleyelim dedik. İyi demiş miyiz? He? Beyler. <clears throat> Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Burada beş tane kuş var. beş tane kuş var. Seferli, adam boyu kalmak şartıyla eğer kuş benim dediğimi yapmazsa saygısızlık göstermek istemiyorum ama cebimdeki bir dünya balya parayı ortaya koyarım abi. Ben size o kadar söylüyorum. Bir cep dolusu balyayla para ortaya koyarım. O kadar net konuşuyorum. beş tane hazır kuş var. Türkiye'yi sallayacak kuş var. Millet anlatıyor ya, bak diyor bizim kuşumuz diyor böyle oynar, şöyle oynar. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Belki Türkiye'nin seksen bir vilayetine, ben de hayatımda birçoğunun kümesinde böyle boz, böyle de boz dumanlı bir dişi görmedim. Bir dişiye bir bakın abi. Herkes anlatıyor, yaşatıyor. Ben iyi malı kümesime sok, kümesime saklamıyorum. İyi malı da piyasaya sürüyorum abi. Dişiye de bakın abi. Herkes anlatıyor ama ben yaşatıyorum abi. Hah. Millet kuştan anlıyorsa kuşa baktığı zaman kuşu da anlar. Türkiye'yi sallayacak kuşlar var beyler. Nerede o kuş? kırk metrede yirmi iki tane atlayan boz dişi. Şu muydu? He bu.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben kuşun videosunu izledim. Adama dedim ki kuşları kaldır, kuşlar bende. Adam var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlamayın. Bak dumanlı yavrular hazır. beş tane kuş var burada. Alsın adam uçursun, kuşu beğenmesin. Balya parasıyla gelip satın almazsam adam değilim. Size o kadar net konuşuyorum. Burada beş tane kupon kuş var beyler. Ben size söylüyorum. Kuşların hepsi A kalite ama beş tane hazır var. Hepsini YouTube'a çıkartacağım. Pazar günü millet ne kuş çıkacağını kendileri gözleriyle izlesin, görsün. Başkaları gibi milletin kümesine gidip de abi oynayan kuşun yok deyip de elli milyona, otuz milyona, yirmi milyona kümesten kuş almayın. Anladınız mı? Gidin orijinalleri alın. Gidin paranızı basın abi, gidin orijinallerini alın. Gücün yetmiyorsa bu canlı yayını yapma. Milleti kandırma. Anlatabiliyor muyum? Öyle sosyal medyaya geçip de öyle iki bine üç bine kuş satmayla kuşçu olunmaz. Yıllardır bu sektörün içindeyim. Milyar milyar para harcıyorum bu işe. Anladınız mı? Heh. O yüzden başkasının yayına girip de şöyle de böyle bak benim adım Mehmet, soyadım Kara. Türkiye Cumhuriyeti'nde milyonlarca kuş besleyen insan var. Bu kadar insanın içinde de söylüyorum. Yıllarca kuş besleyen insanlara da burada haklıdır, haksızdır. Ben daha kimsenin kümesine kolay kolay öyle boz dumanlı, çok kalite üst düzey bir kuş çok nadir gördüm. Anlatabiliyor muyum? Bu kendi şahsim olsa da aynısı. Anladınız mı beyler? İyi kuş, iyi para. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Pazar günü çok uzun metrajlı kuşlar var. Girip izlersiniz, alırsınız, edersiniz, eylersiniz. Anlatabiliyor muyum? Neysek oyuz. Biz şunu ayırdık, bunu ayırdık demiyoruz. Bakın. Adamın koyduğu kutuya bak. Adamın kafasına vursan şu kutuyu. Bak numaram da yazılı. Adamın kafasına vursan şu kutuyu dersin ki ulan bankacı kutusu gibi. Hah. O videolarda izlediğiniz o dumanlıların hep yavruları. Bak. Bunlar da taklayı havayı başta, taklayı yeni dönmüş. Altı tane yavrusu var. Dumanlıların hepsi bir soy. Dumanlıların hepsi bir soy. Gökler bir soy. İki tane gök yavru var zaten. İkisi de yeme vurmuş. Dumanlılar uçmuş. Abi bir insanın kapısına gidiyorsanız iyi malı alabilmeniz için anneyi, babayı, yavruyu alacaksınız. Anladınız mı? İyi kuş iyi paradır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ama ben söylüyorum. Pazar günü kim de benden mal aldıysa başkası gibi Parasıyla bana konuşmasın. Ben hayatta paramla iş yapmam. Ben biliyorsunuz ki bu camiada, kuş camiasında bakın o dumanlının da yavrunun da ayaklarında yavruluk bilezikleri var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle amatör bir kuşçunun eline çıkan kuşlar değil. Beyler burada ben fiyat teklif kabul etmiyorum. YouTube kanalıma girersiniz. Yücel abicim ben burada teklif kabul etmiyorum abi. Kesinlikle burada bir teklif almıyorum. Arkadaşlar YouTube kanalıma girersiniz, izlersiniz, bakarsınız, kendiniz görürsünüz. Biz millete hayal satmıyoruz. Başkasının kapısına gidip de abi şu kuşu yirmi liraya ver demiyoruz. Biz bu işe milyar milyar para harcıyoruz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Herkesin bahsettiği bir olay vardı. O da şuydu. Bu işi yaparsa tahta oturan kişi yapar abi. Bu işin hakkını vermek her baba yiğidin harcı değildir. Neyse onu söylerim. Heh, kupaya mı uçuracaksınız? Ah. Yavaş. Alın size dişi yavru. Kuş on altı tane on yedi tane atlıyor. Alın size. O damızlık göklerin yavrusu bak. Baba bu. Babaya bak babaya. Babaya bak babaya. Anne de bu. Anne de sökük. Baba da sökük. Şimdi baba annenin yanına gider. Merak etmeyin. Pazar günü yarın yarın canlı yayınımız var abiler. Merak etmeyin. Dumanlıların anne baba yavruları, göklerin anne baba yavruları. Pazar günü çok star kuşlarla başlayacağım. Kafadan çektiğim kuşları görmüşsünüzdür. Aleykümselam Yusuf, hoş geldin. Beyler, arkadaşlar, vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? yirmi bir kişisiniz. Hepiniz kuşçusunuz. Eyvallah, sağ olun. Başımın üstüne yeriniz var. Abi şu boz erkek, tamam mı? Bak, antikanın antikası. Şu boz erkeğe eğer değeri gelmezse kendime saklarım. Boz dumanlı dişinin de değeri gelmezse kendime saklarım. Bilginiz olsun. Bakın anne baba gökler. Anne baba boz dumanlılar. Bak boz dumanları görüyorsunuz. Ahmet abi anlayacaksınız ki şu pazar günü YouTube kanalımda şov var. Kuşları kaçırmayın. Paylaşımlarınızı yapın.
Piyasayı sallayacak kuşlar var. Ben biliyorsunuz abi bir mala gittiğim zaman iyisini seçerim. Ama ben pazar gününden itibaren şu kelimeyi söylüyorum abi. Bak bunun içerisinde yaklaşık on iki tane on üç tane hazır garantili kuş var. Ben renklerini söyledim. Boz, boz dumanlı, dumanlı kirli, boz. Anlatabiliyor muyum? Bak herkesin huzurunda da söylüyorum. Bu sarıları zannetmeyin ki damızlık, sakın ha sakın zannetmeyin. İster bu dişiyi alın uçurun. Anlatabiliyor muyum bak? İster o dişiyi alın uçurun. İsterseniz ellerine ayaklarına bakar mısınız sarıların? İsterseniz bu erkeği alın uçurun. Sarılar da takım. Sarı kırmızılar da takım. Anlatabiliyor muyum? Boz dumanlı dişiye bak be maşallah. Vallahi var ya. Kuş ne yapmış böyle ya. Yani beyler anlatacağım şu. Kendine güvenen varsa kupalık kuşu zaten kaçırmaz. Yani pazar günü şov var abiler. Şov yok değil. Gerçekten şov var. Kerim abi de buradan bol bol selamlar. Özelden mesaj atmış. Allah razı olsun Kerim abicim benim. Kerim abicim boz boz. Boz dumanlı, boz benekli dumanlı. beş tane. Yani beyler bu işi hakkıyla yapıyorum. Kim ne derse desin. Pazar günü YouTube'da canlı yayın var. Bakın abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Burada bir tane kuşu ayırtıp da hepsinin resimlerini çekin. Hepsinin fotoğraflarını alın. Videoyu da kaydedin. Bakın abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Yıllardır bu sektörün içindeyim. Son üç yıldır bu sektörde çok büyük anlamda çok iyi insanlar iyi paralar kazanmaya başladı. Ama şu konuda çok yanılıyorlar. Kendi yumruğunu yemeyen elin yumruğunu balyoz sanar. Ben iyi kuşu piyasaya sürersem bu camiada bir Mehmet Kara varsa bir Mehmet Kara daha bu camiada olmaz. Bak ben her zaman söylüyorum. Paramla adam seçilmez. Parayla adam dövülmez. Parayla insan satın alınmaz. Ama ben size söylüyorum abi. Şu masanın üstünde sadece yirmi iki milyarlık kuş var. Anladınız mı? Ne demek istediğimi anlayın. Anlatabiliyor muyum? Ben buraya falanca filanca kuş sakladığım yok. Bu emekten ben yıllardır bu işi yaparım. Senelerdir bu işi yaparım. Ben söylüyorum abi, benim kuşumdan bir sıkıntısı bak ben burada kuş adet sayısını hepinizin önünde sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört.
Burada yirmi dört adet kuş var abiler. Anlatabiliyor muyum? Abi yirmi dört adet burada kuş var. Benim kuşun da sorunu bak, bu yirmi dört adette sorun yaşayan kim varsa, sorun yaşayan kim varsa anlatabiliyor muyum? Bu, bu yirmi dört adette sorun yaşayan kim varsa deste deste parayla geri iade alırım abi. Anladınız mı? Ben insana karşı para göstermem. Cebim terledi. Paraların hepsini oraya döktüm. Açık ve netini söylüyorum. Bak ben bu işi yıllardır yaparım. Ben öyle cebimde üç beş milyarla gezip de kuş camiasında iş yapmadım. Ben yarım milyon para harcadım arkadaşlar. Anladınız mı? Ben öyle başkası gibi üç yüz milyona, beş yüz milyona, bir milyara, iki milyara, üç milyara, beş milyara, on milyara, yüz milyara beni satın alamazsınız. Alamazsınız da. Anladınız mı? Benim kuşumdan hoşnut olmayan, burada herhangi bir kuşunda bir sorun yaşayan adam olursa şayet açık ve netini söylüyorum, bana lamicimi yapmasın, benim kuşumu geri iade göndersin abi. Ben size bu kadar net konuşuyorum, net söylüyorum abiler. Anladınız mı? Başka da bir herhangi bir niyetim yok. Başka da benim herhangi bir niyetim yok. Ben çünkü neysem oyum abi. Anlatabiliyor muyum? Ben bu işe emek vermişim. Emeğinin hakkıyla iş yaparım. Yerimiz Ankara Etimesgut. YouTube kanalımıza abone olun. Burada beş tane kuş var. kırk metre elli metre bulut katından atlayan kuş da bu. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu kuş bulut katından atlayan kuş da bu. Anladınız mı arkadaşlar? Hazır kuşlar var. dört tane boz hazır, iki tane boz dumanlı hazır, altı, yedi tane, sekiz tane hazır kuş var diyorsan var abi. Buluttan atlayan kuş o abiler. Öbürü dişisiydi. Çok sağlam kuşlar var. YouTube'a girin, abone olun, katılın. Yani ben size açık ve netini söylüyorum. Ee, Rıza abi biz YouTube'dan canlı yayın yapıyoruz abi. Bizim kanalımız YouTube. Mehmet Kara, açık ve netini söylüyorum. Pazar günü Şampiyonlar Ligi gibi kuş var. Bak yemin ediyorum size, açık ve netini söylüyorum. Dört tane kuş ismini vereyim size. Bakın abiler. Yavaş gel. Abi şu gök takımı görüyorsunuz değil mi bak, ensede olan takımı. Ensede olan takımı görüyorsunuz değil mi bak, erkek dişi. Ensede olan takımı görüyorsunuz değil mi? Herkesin huzurunda söylüyorum abi. Herkesin huzurunda söylüyorum. İstanbul'da yaşayan Yaşar Sönmez. İ G F'ye, Sagüder'e giren bir adammış. Adamdan sadece şu gök takımı üç buçuk milyara satın aldılar beyler. Adam bana dekontuna kadar gösterdi. İki tane yavru verdi bana. Bir tanesi perçemli atmış, bir tanesini düz atmış. Ah. İki yavrusu da bunun beyler. İki tane ya. Adamın kümesinde mal bırakmadım abi.
İyi malı gördüm mü alırım ben. Adamın kümesinde bak anne babayı aldım ensedeler. İki tane de yavrusu var beyler. Anladınız mı? Benim burada hani şöyle ya da böyle değil. Ah. Piyasada millet oyun kuşundan bahsediyor. Bırak benim yanımda oyun kuşunu bahsedenler de olmasın. Kuşun iyisi her zaman bulurum abi. Benim için önemli olan insanlık. Pazar günü çok büyük iddialı konuşuyorum. Çok sağlam kuşlar var. Para insana yakışmaz. Dost insana yakışır. Parayla işimiz olmasın. Neyse onu söyleriz. Yavruların ayaklarına bakın. Yavruluk bilezikleri var beyler. Şu dumanlılar var ya, dumanlılar. Heh, bak dört tane dumanlı, iki tane gök yavru, altı tane yavru var. Bir tanesini bile burada kuşların hiçbirini kendime ayırmayacağım. Hepsini YouTube'a çıkartacağım. Hepsini YouTube'a çıkartacağım. Allah'ım Allah'ım ah. Türkiye bu mezatı konuşmazsa adam değilim. Bak yemin ederim Türkiye'nin seksen bir milyon insanında nereye koyabiliriz ki bu kuşları ya? Şöyle ayıramayız mı ya? Hah, bu erkek. Erkeğe bakın abi. Bu erkek. Dişisi nerede? Hemen dişisini bulayım. Aa, bu da dişi. Türkiye'de seksen bir milyonda bu işi yapan büyük ustalarım. Açık ve netini söylüyorum. otuz üç yaşındayım. Yıllardır bu işin içindeyim. Ben daha hayatımda bu kadar güzel bir dişi, bu kadar güzel temiz bir dişi, oyunlu bir dişi, oyunlu bir erkek. Allah'ım Allah'ım dişiye bir bak ya. Bu da erkek abiler. Allah aşkına bir dumanlılara bir bakın. Ya millet anlatıyor, diyor ki bizde diyor ne kuşlar var. Abi elin yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz sanarmış. Pazar günü YouTube'a girin de canlı yayında hazır kuşları bir alın da bir bakın. Bir uçurun bakalım kuşlar kaç metre oynuyor. O dumanlıların hep yavruları bunlar. Hazır olan yavru. Ha, dumanlı yavru hazır. Zaten şu dumanlı yavruya güzel fiyat vermeyen olursa bu kuşu ben uçuracağım abi. Şu kuşu ben uçuracağım. Bir tane kendime cızık yavru ayırırım. Fiyat gelmezse. Fiyat gelirse bilemem ama bir tane kendime yavru ayırırım. Beyler pazar günü gerçek anlamda söylüyorum. Tüm kalbimle söylüyorum. Bak yemin ederek söylüyorum. Benim kuşumu beğenmezlerse Doğan abi buradan fiyat almıyorum abi. Buradan fiyat almıyorum. Buradan fiyat almıyorum abi. Buradan kesinlikle fiyat almıyorum abi. Fiyatlarını yazarsanız özelden yazın. İstediğiniz kuşların değerleri farklı farklı.
Abiler. Bak yemin ederim YouTube'da kuşlar bedavaya gidiyor. Kur'an çarpsın ucuza gidiyor. Girin YouTube'a Doğan abi, girin YouTube'a alın abi. Vallahi diyorum bak abi, size kimse bu kadar güzel kuş çıkarmaz. Anlatabiliyor muyum? Pazar günü girin abi YouTube'a. Aa, Şampiyonlar Ligi'ni izleyin abiler. Pazar günü yarın saat dokuzda benim yayınım var. Herkesin gözü üstümüzde olsun. İyi kuşlar çıkacak. Zamanında girin. Kaçırmayın. Saat dokuzda başlanacak. Ya oğlum kolamı dökeceğiniz ya. Sizin de kızgınlığınıza başlayacağım ha. Yürü. Yürü. Allah'ım enseye düşmüşler, kolamı dökecekler ya. Zaten yoruldum, yoldan geldim. Demek istediğim bu abiler. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Pazar günü çok güzel kuşlar var. Bak. Üf, sabaha kadar. Oğlum git lan. İkisi de oyunlu beyler. Anaç takım. Enseye düşmüşler zaten. Abiler Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Pazar günü güzel kuşlar var. Görüşmek üzere abi. Biraz dinlenelim. Yarın akşam canlı yayını izlersiniz.